Arkadaşlar hoş geldiniz. Ediz Gürel Avrupa Şampiyonası'nın ilk turunda kazanmayı başardı ve bu galibiyetle iki bin altı yüz otuz beş olan puanını iki bin altı yüz otuz yedi yaptı. Bu da ne anlama geliyor? iki bin altı yüz otuz sekiz, yani bir elo yukarısı yüzüncülük anlamına geliyor. O yüzden eğer Ediz Gürel yarın kazanırsa iki bin altı yüz otuz sekizi zaten geçmiş olacak ve ilk yüze adımını atacak, hem de henüz on beş yaşında. Önemli bir, e, oyun tabii ki yarınki oyun ve mutlaka ve mutlaka yarın YouTube'a bu kanala bakmayı unutmayın. YouTube'a Sabo Satranç yazın ve Ediz Gürel'in yüzüncülüğünü yarınki videoda kutlayalım. Ve tabii ki bugünkü rakibimiz birazcık bize göre e, tabii güçsüz bir rakipti. iki bin üç yüz kırk sekiz reytinge sahip rakiple oynuyoruz ama her karşılaşma önemli. Bir berabere kalsanız burada iki üç puan sizden gidecek. O yüzden mutlaka ve mutlaka kazanmak lazım. Ve Ediz Gürel bakalım kazanç için neler yapmış. Burada beyazlarda iki bin üç yüz kırk sekiz reytinge sahip Dorian adında Fransız oyuncu oyuna E dört ile başlamış ve Ediz Gürel sert bir varyant seçiyor. C beş ile birlikte Sicilya açılışı görüyoruz. At F üçten sonra D altı ve burada beyazlar normal şartlarda D dört oynuyorlar. Fakat burada rakip fil B beş oynadı ve daha fazla beraberliğe giden o varyantı seçmiş oldu. E, amacının da tabii ki iki bin altı yüzlük bir oyuncuyla berabere kalmak olduğunu E, öngörebiliyoruz. Tabii ki oyun daha henüz bitmedi. Daha bir sürü varyantlara gidilebilir burada ve burada at D yedi hamlesini tercih ediyor Ediz Gürel. A dördün ardından A altı ve fil E ikiye döndükten sonra aslında bir şeylerin yanlış gittiğini fark ediyoruz. A dört belki varyantlardan bir tanesidir ama A altıdan sonra filin sanki C dörde dönmesi lazım ve file A ikiye hazırlamış gibi gözükse de beyazlar burada varyantı karıştırıyorlar mı ya da nereye götürmek istiyorlar bilmiyorum ama file iki ile beraber çok da doğru olmayan bir hamle yapıyorlar bana kalırsa. At G F altıdan sonra E dördü istedik. At C üçte savunuldu ve tabii ki burada filin B beşe gidip E ikiye geri dönmesinin siyahlara da bir dezavantajı var. Nedir? At burada normalde C altıya gidecekti ve fil burada muhtemelen G dörde gidebilirdi. Fakat artık filin önünü burada at kapatıyor ve dolayısıyla sizler de B altı oynayarak fili daha farklı yerden oyuna gireceksiniz. Bu da kötü değil tabii ki ama daha deminki varyanttan tabii ki E, beyazlar rahatsız oldu diyebiliriz. D dört hamlesi geldi. C çarpı D dört, vezir çarpı D dört, fil B yedi ile gelişim devam ediyor. Kısa rok hamlesini gördük ve E altıdan sonra artık D altı bir hedef haline geldi. Hemen kale D bir hamlesiyle beraber D altıya bir baskı var ve vezir C yediden sonra o baskıyı tutmaya devam ediyoruz.
Çünkü ilerleyen zamanlarda E beş hamlesi gelebilirdi ve vezir D birde birazcık kötü kalabilirdi. Vezir C yedi ile beraber hem burada rakibe B piyonunu oynayamazsın çünkü kale C sekizde geleceğim, C hattında büyük bir baskı yakalayabilirim diyorsunuz ve rakip belki de ona rağmen B dört oynuyor ve B dördün tabii ki iyi olmadığını herkes biliyor ve bilgisayarda zaten bas bas bağırıyor. Şimdi e, sürelere bakarsak E, çok fazla tabii ki süre harcadı beyazlar burada ve Ediz Gürel neredeyse hiç süre harcamadı. Bir buçuk saati var burada. Kale C sekiz hamlesi geldi birazcık düşündükten sonra ve gördüğünüz gibi C üçe bir baskı var. Burada normal şartlarda B dört de oynamışken fil B iki oynamak zorundasınız adeta ve F M'nin burada eli ayağına mı dolaştı, başka şeyler mi denemek istiyor anlamış değilim ama kale A üç hiç doğru değil burada. Yani kaleyi belki ilerleyen zamanlarda buraya aktarmak için bir şey deneyebilirsiniz ama fil B iki çok doğal bir hamleyken kale A üçe hiç gerek yoktu. Fil E yedi ile beraber siyahlar burada roku hazırlıyorlar ve kale B üç ile farklı bir deneme geldi. Yani kaleyi B birden de deneyebilirdiniz burada ama fil B iki belki hani fil D iki kale B bir oynayabilirdiniz ama kale A üç kale B üç birazcık ilginç oldu. A ve B piyonunu belki de ilerleyen zamanlarda sürmek istiyor, tam olarak bilmiyorum. Kısa rok hamlesi geldi ve kısa roktan sonra file üç ile beraber beyazlar dedi ki fili B ikide değerlendirmek yerine ben file üçten sonra vezir B altı ile birlikte buraya bir baskı yapmak istiyorum. Ama hem vezir hem de at zaten B altıyı şu anlık tutuyor. Kale D sekiz hamlesi geldi, kale F D sekiz ve H üç hamlesi geldikten sonra beyazlar artık çok fazla tempo kaybettiler. Yani kale A üç yok, kale B üç yok, H üç hamlelerinden sonra tabii ki siyahlar hemen burada oyuna müdahale edecekler. D beş ile birlikte merkeze bir hamle geldi. Belki burada E beş hamlesi gelebilirdi ama A T dörtten sonra birazcık durumlar sıkıntılı. Çünkü E beş, A T dört, A T dört ve devamında değişimlerden sonra sanki E beş düşebilir gibi geldi bana. Dolayısıyla D beşe karşılık E çarpı D beş, A çarpı D beş, A çarpı D beş ve fil çarpı D beş ile birlikte C üçteki belki sallantıda atı değişti ama fil burada artık B üçü istiyor. Fil merkeze gelmiş durumda. Diğer fil F altı iste-, F altıdan burada veziri isteyecek. Vezir C ikiye bakıyor ve buradaki artık beyazın konumu bitmiş vaziyette belki de ve bu bitmiş vaziyete karşılık kale B bir oynayıp vezir C iki ile beraber bu konuma razı olmak gerekirdi. Fakat Fransız oyuncu burada C dört hamlesini oynadı ve C dört daha da kötü çünkü hemen bir ara hamle var burada. Fil F üç, fil F üç ve at C beş ile birlikte ver burada kale ile beraber veziri ve ver aynı zamanda atla beraber B üçteki kaleyi diyorsunuz ve gördüğünüz bu konumda artık yapacak çok da fazla bir şey kalmadı. Vezir C üç oynayabilirsiniz belki ama Önce kale D bir ve devamında fil D birden sonra gördüğünüz gibi at B üç alacak ve oyun sonunda zaten burada siyahlar oyunu her türlü kazanacaklar ya da hiç kasmanıza gerek yok. At B üç alın, e, devamında vezir B üç, sonrasında oyuna bakarsınız. Belki vezir C dört alırsınız, belki kale D bir oynayıp vezir C dört alırsınız ve burada siyahlar çok rahat bir şekilde oyunu kazanırlardı. Dolayısıyla beyazlar farklı bir fikir geliştirdiler ve hayatta kalmaya çalışıyorlar. Vezir çarpı D sekiz ile beraber vezir fedası geldi. Kale D sekiz, kale D sekiz, vezir D sekiz, B C beş ve fil C beş, fil C beş, B C beşin ardından oyun sonunda en azından vezire karşılık kale fille beraber bu oyunu tutmak istedi. Ve işin tabii ki beyazlar için güzel tarafını şöyle söyleyebiliriz. A beş gibi bir hamle mümkün. Çünkü vezir A beş aldığınız zaman kale B sekiz mat oluyor. Vezirle ancak kapatıyorsunuz ve devamında mat olacak. Dolayısıyla burada alamıyorsunuz. Başka bir hamle yapmanız lazım. Önce bir G altı oynayıp şaha kaçacak bir yer bulup ondan sonra vezir B altı almak, vezir A beş almak isteyeceksiniz. Ama burada kale B altı var ve devamında da kale A altıyı alacak. Sonra yoldan çekilip belki de buradaki piyon artık vezire doğru çıkabilir. Bilgisayar bize diyor ki evet siyahlar iyi ama beyazlar burada belki de beraberliği ya da daha fazlasını isteyebilirler. Yani çok güzel bir hamle attı Ediz Gürel ama burada bir şekilde oyun aslında beyazları yine kurtarılabilecek bir konumda kaldı. Ama burayı yavaş yavaş oynayacağız. Vezir D iki hamlesi geldi. A beşi istemeye devam ediyoruz aynı zamanda. Bir tane vezir E bir ile beraber F iki isteyeceğiz ya da vezir C bir ile beraber C dördün düşme ihtimali var. Kale A altıyı aldı. Vezir E bir ile beraber şah H ikiden sonra şah G yedi oynamayı tercih ettik. Belki vezir F iki oynayabilirdik ama kale A sekizden sonra yine gelecektik diye bu tempodan kaçtık. Kale A yedi hamlesi geliyor ve burada vezir F iki ile beraber yanlış bir hamle yapıyoruz diye söylüyor bilgisayar ama bu oyunu insanlar oynuyor, unutmamak lazım ve bilgisayarın o ara varyantlarını görmek gerçekten çok zor. A altı hamlesi kolay kuşkusuz çünkü zaten kale A sekiz, A yedi ve devamında bir şeyler yapıp sonrasında A sekizi çıkmaya çalışacak. Vezir A iki, kale A sekize geldikten sonra da şimdi şah F altı. Şimdi daha demin gösterdiğimiz varyant şuydu. A yedi oynayacaksınız ve sonrasında bir tane kale G sekiz aldığı zaman da burada çıkacaksınız ve fil dönüp burada, e, korumuş olacak. Dolayısıyla, e, kale A sekiz bunu istiyor. Fakat bunun yerine fil C altı gibi bir şey oynamak lazımmış. Fil C altı ile beraber siz hem fil E sekiz yoklayacaksınız hem de fil B beş geleceksiniz ki ara varyantların bazısında kazanıyorsunuz ve bunu gör, yani kazanıyorsunuz demişim, pardon, beraberliği en azından elde etmiş oluyorsunuz ama bunu görmek çok zor.
Ve burada tabii ki e, kale A sekizden sonra şah F altıya çıktı. Oradaki şahlamayı kesti en azından. A yediden sonra da vezir A beş hamlesini görüyoruz. Ve vezir A beşten sonra tabii ki artık yani beyazların bir hamle yapması lazım. Ve o hamle şah G üç oldu. H beş hamlesinden sonra şimdi H dört oynanıyor ve şah F beş ile beraber artık yola çıkıyoruz. F altı, E beş ve devamında E dört gibi hamleler de olabilir. Ama hiçbir zaman kalenin şahlamasına izin vermemek lazım. Tabii ki burada belki kale F sekiz gibi bir hamleyi düşünebiliriz. Ama kale F sekizden sonra burayı bırakıp hani buraya alırız gibi bir seçenek de yok. Çünkü vezir A yediden sonra burayı tutmuş oluyor. F yediyi tutmuş oluyor. Dolayısıyla siyahlar rahat rahat oyun oynuyorlar. Şah H ikiye şah F dört geldi. İyice alan kapatmaya başladı. Şah H üçten sonra vezir E bir hamlesini görüyoruz ve gördüğünüz gibi vezir G üç mat olacak. Şah H iki oynandı. Vezir H dörde almış oldu. Şah G bire vezir E bir, şah H ikiye ve vezir A beşe tekrar gitmiş oldu burada. Şah H üç hamlesi geldi. Yani burada belki ilerleyemiyorsun demeye çalışıyor ama aslında öyle bir durum yok. H dört ile beraber ilerlemeye devam ediyoruz. Belki şah H dört hamlesine bakabilirsiniz ama vezir E birden sonra burası mat olacak. Şahın gidebilecek tek yeri H üç ve oradan sonra mat zaten. G üçe de yine vezir G üç mat olacak. Dolayısıyla H dörde müdahale edemiyorsunuz ve sonrasında da buradaki piyonların ilerleme ihtimali var. Şah H iki geldikten sonra F beş hamlesini görüyoruz. Kale G sekize geldi. En azından burayı bırakayım ve oyunda kalmaya çalışayım, yoksa G beş G dört üzerimize doğru gelecek diyecek belki de. Ve burada vezir A yediyi aldıktan sonra kale G altıyı aldı. Ama artık buradaki piyonlar çok çok ilerlemiş vaziyette. E beş, devamında hemen E dört ve devamında hemen E üç, yani neredeyse şahla piyonlarla kazanacak burayı Ediz Gürel. Fil D beş hamlesi geldi, oralardan kaçmak istiyor. E dört yine de geldi. Ve şah H üçten sonra vezir A bir hamlesini görüyoruz. Şah H ikiye gitti. Vezir E bir. Buralardan bir şeyler kovalanıyor tabii ki. Ve buradaki piyonun bir an önce sürülmesini bekliyoruz. Ya da kale buradan çıkarsa belki vezir G üç ve şahın da ilerlemesiyle birlikte belki hem bu piyon hem de mat istekleri olabilir mi? Kale E altı hamlesini gördük. Vezir G üçten sonra şimdi şah H bire geldi ve artık burada yirmi üç hamlede mat varmış. E burayı görmek tabii ki şöyle e, ya hesaplamak zor. Yani hangi hamleyi yaparsanız yapın kazanıyor. O yüzden böyle illa da yirmi üç hamleye bakayım da şöyle olsun böyle olsun demenize hiç gerek yok zaten. Zaten öyle net bir şekilde mat da yok. Ancak bu piyonu çıkarak ya da kaleyi alarak bu matı yapabileceksiniz. H üç hamlesi geldi.
H üçte mata götüren hamlelerden bir tanesi kuşkusuz. G çarpı H üçten sonra şah buraya geldi ve artık vezir G ikiyi tutmak pek de mümkün değil. Burada yani ne oynaması lazımdı? Belki file dört oynayıp buraları değiştirmesi lazımdı ama zaten H üçten sonra şah F üç ve buradaki matı yine file dört harici tutamıyorsunuz. Ve file dörtten sonra bir de üstüne şah F iki gibi bir hamle var. O da çok garip yani. Burada direkt almak yerine şah F iki oynayıp buradaki matı kesemiyor rakip. Ve şah F üçten sonra rakip oyunu terk etti. Ediz Gürel iki rating kazandı. Daha doğrusu bir nokta altı rating kazandı ve yoluna devam ediyor. Yarın da kazanırsa ilk yüz karşılaşmasını yarın sözleşelim. Yine burada buluşup sizlerle birlikte heyecanı yaşayalım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.